Geceleri biraz soğuk oluyor. Gündüzleri hafif esiyor, iyi geliyor yani.
Havalar soğuyor.
Yazı da hızlı oluyor, kış da hızlı oluyor.
Kış da hemen geldi.
Saat beş buçuk altı gibi bayağı on üç on dört derece falan oluyor. Bayağı üşüyoruz yani.
Mantolar çıkınca manto alacağım. Hadi güle güle.
Meteoroloji şehirleri listeledi. Turuncu, kırmızı uyarılar yapıldı. Konya'da da havanın seyri değişecek. Yağmurlarla birlikte sıcaklık on sekiz dereceye kadar düşecek.
Yaz ve kış aylarında önlemlerimizi daha rahat alabilmekteyken bahar aylarında bu noktada zorlanabiliyoruz. Hava değişimlerine bedenimiz ayak uyduramadığında üst solunum yolları enfeksiyonlarına açık bir hale geliyoruz. Özellikle viral enfeksiyonları yoğun yaşamaya başlıyoruz.
Havalar soğumaya başladı. Sonbahar yavaş yavaş etkisini gösteriyor. Haliyle hasta olma olasılığımız da artıyor. Peki bu durumlara karşı ne gibi önlemler almalıyız?
Mutlaka kılık kıyafet değişimlerini, gardırobumuzda ufak değişiklikler yapmamız gerekiyor. Bizim her dönem e, sıvı alımımızı arttırmamız gerekiyor. Miktarı bizim bağışıklığımızı ciddi etkileyen e, faktörlerden. Spor yapmamız çok önemli. Yani bunları yapmamıza rağmen başımıza bir gribal bir enfeksiyon gelirse, halsizlik, ateş gibi sıkıntılar ortaya çıkarsa mutlak surette doktora başvurmamız gerekiyor.
Termometrelerle birlikte bağışıklık direnci de düşüyor. Hastalıklara kapı açılıyor. Küçük tedbirlerle sağlığımızı koruyabiliriz.
Her evde olduğu gibi nane, ıhlamur.
Ihlamur tarzı şeyler, soğuk algınlığı ilaçları, meyve, C vitamini.
Kendimi terletmeye falan çalışıyorum.
Kışlık çay ne varsa onu içiyoruz.
Dengeli beslenmemiz gerekiyor. Her türlü besin öğesinden bizim menümüzde bulunması gerekiyor. Bazı vitaminlerin yoğun alınması süreci birazcık daha rahatlatabiliyor. C vitamini tabletleri yüklenmektense C vitamini içeren özellikle yeşil sebzeler, yeşil otlar içeren menüler, salatalar mutlaka tüketmek gerekiyor. Meyve tüketmek gerekiyor.